Merhabalar ruh dostlarım, YouTube kanalım linkte var. Hemen tıklayıp abone olabilirsiniz. Buradan da takip edip keşfet yazarsanız çok mutlu olurum. Instagram'da yine Neslihan Şirin. Evet, zat-ı muhterem lüzumsuz kişisi bakalım sizi özlemiş mi? Hemen bakalım bakalım efendim. Her ne kadar biraz rahatsız olsam da yine de sizi unutmuyorum. Bağımlılıklar varmış. Bakın ne diyor arkadaşlar. Bağımlısınız, evet. İnsanlar birbirlerine bağımlı olurlar. Sırf alıştığın için mutsuzluğa razı olup olmadığından emin ol lütfen. Sırf alışkanlık yapma. Ay şimdi şöyle bir yılı geçkin ilişkilerde de yani ayrılıklarda da zaten bir yıl gelmemiş. Ne yapacaksınız onu? Allah'ınızın aşkına yeniye gidin. Bakın yeni yeni fırsatlar var. Sizi istemeyeni siz iki kere istemeyin. Hani böyle yeni yeni hani aranızda bir soğukluk falan olduysa veya 1-2 ay, 3 ay, hadi olsun ki bir yıllık küslüklerde bile belki geri dönüşleri anlatıyorum ona göre. Sakın ha bana kalkıp da 5 yıldan sonra benim aklımda o var. <laughs> Ay, ne yapayım ya, hayatını ona mı adayacaksın? Allah aşkına ruh dostlarım sakın böyle bir şey yapmayın. Hadi bakalım özlemiş mi bizi, yine bakalım. Ay çok şımarık bir insanmış. Aman kendini ne zannediyor bu lüzumsuz zatı muhterem. Evet, hiçbir şeyi israf etme, israf etmek haramdır falan <laughs> demiş. Evet doğru, gerçekten doğru. Bütünlüğünü kaybetme, lütfen attıklarına emin ol demiş. Yani israf etme diyor. Ay aslında bunu sana mı söylüyor acaba bu zatı muhteremi, israf etme, hani temin bırakın çok uzun vadeli bir ayrılıksa dedim ya. Ama bakın israf etme <laughs> lazım olur anlamında da olabilir. Bir de tabii ki işin şakası bu. Yani burada diyor ki karşındaki insan çok terbiyesiz, hadsiz, şımarık falan diyor yani. Böyle de diyebilirsiniz yani, nankör diyor falan diyor. Yani şımarıklık had safhada diyor. Hadi bakalım özlemiş mi? Evet, egoyu yanlış kullanıyormuş. Egoyu size kullanıyormuş, gereken kişilere değil. Onu seven, safiyane seven kişiye kullanmıyormuş. Evet, başka ne diyor bakalım zatı muhterem özlemiş mi? Ay dönüşüyorum anka kuşun diyor. Yanıp yanıp küllerimden diyor. Mahvoldum diyor. Şu anda dönüşüyorum, hiç merak etme sana geleceğim diyor. Bir tane daha çekelim. Aramızda diyor dost gibi görünen düşmanlar vardı. Ben ne yapabilirdim diyor. Berbat oldum, mahvoldum. Onlar karıştılar aramıza ve bizi ayırdılar diyor. Dost gibi görünen düşmanlar sana da zarar verir, unutma. Sakın ha yanında şu anda dost gibi görünen kim varsa böyle biraz bir kurcala bakalım yani, inanamıyorum. Aa bunun yanında gerçek dostluklar var diyor. Ben senin hem dostunum diyor. Bu insan size gelecek, hiç merak etmeyin, sizi seviyor.